Kanka, ah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, yanımda neydi lan senin?
Başla.
<laughs> ee, neyse ee, ahfer falan olacağız.
Ay ismimi söyleme, nefret ederim.
Ve milleti trolleyeceğiz.
Slay.
<laughs> Niye ben konuşamadım? Neyse. Tamam. Neden burada?
Kanka.
Sustum. Niye susayım ben? Tamam. Uzun zaman sonra sesimle video çekiyorum galiba.
Hmm.
Çok galiba. Eskiler bilir, ben eskiden P K X'te falan çekiyordum. Ama artık bıraktım. Çünkü her videonun başında ne yapsam diye düşünüyordum.
Çok salakça.
<laughs>
Evet, bununla da
Şimdi video yapacağız.
başlayalım.
Pardon, e, fancım alacağız. <laughs> Tabii ki de <laughs> her yapacağız. Çünkü millet trollüyoruz yani.
Yani bizim işimiz bu.
<laughs>
Harbiden milleti trolleme diye bir iş var mı? Bunu aratacağım Google'da.
Aa, video çıkıyormuş.
O zaman ben başlarım para kazanırsak. İlk önce hızlıca videomuzu seçelim.
Tamam, video seçeceğiz.
Kanka şu.
Aha, tamam. <laughs> Saçma sapan videoyu seçtim ama sesi gelmiyor.
En kötü video.
<laughs> Şimdi <laughs> saçma sapan bir şey yapıp geleceğim. Ben burada beklemeniz gerekiyor çünkü canım istiyor.
İki saat sonra. İki saat sonra.
Tamam, burada şimdi dışamışı aktarıyor. <laughs> Dışamışa.
Düşmüş.
Ee...
Çok saçma. Kanka hadi hadi hadi.
<laughs> Şimdi.
Ya tamam.
Şimdi olacak. Çünkü neden olmasın?
İnşallah tamam.
Tam aktarıyor. Aktar. Ben bu arada seslendirmeyi sonradan yaptığım için arkadaşlar e, pek ayarlayamıyorum <laughs> sizi.
Az biraz. Evet.
O yüzden sorry.
Ben seni bir yerden tanıyorum.
Benim mi?
Evet.
Tamam, şimdi seslendirmeyi kısacık bir ara vermiştik. Devam ediyoruz.
Burada mı kalmıştık?
Dediğim gibi e, sesi sonradan yaptığım için birazcık sorry. Burada dışa, dışa falan.
Arkadaki sesleri aldırmayın.
Evet, onlar veletlerin sesleri. Bunlar iki bin on sekizli veletlerin <laughs> sesleri. Biri on yedili, biri on sekizli. <laughs> Tamam, neyse. Bir şey olmaz.
Hangisi on yedili, hangisi on sekizli? Aslında on yedi, on sekizli. Ay on yedili, on sekizli.
A on yedili, S on sekizli. Tamam. Ee, tamam, şimdi dışa falan aktarıyor.
Kaç?
Şimdi video yapacağız. Aynen, video videoya başlıyor burada. Arkadaşlar, etraftaki ses yüzünden özür dileriz. bir, iki, üç, dört, beş diye sayan bir deli var.
Bitti bitti. Otizmli maymun kız.
Ee, tamam. Şimdi burada video yükleyeceğim.
Evet.
Ya da yapacağım, bilmiyorum.
Hayır ismin, pardon ismini değiştirmişsin.
<laughs>
Sus velet. Evet. Yazacağım. Ay yine şu kız. Hayır.
Tamam. Ee,
Devam. Bu videoyu şey yapıyorduk.
tamam. Devam ki. Şimdi videoyu yapacağım. Şimdi ge- geliyorum hemen.
Metin'e
Evet, bu böyle oldu. Pinterest'te attım. <laughs> İsterseniz abone olup linçleyebilirsiniz.
istediğiniz kadar linçleyin.
Takip edip linçleyebilirsiniz. Çünkü bu bir troll videosu.
Kanka ismini bir tane kağıda yazsana, seninle birlikte yazışacak oradan. Yarın yazışabiliriz.
Yazdım ya.
Hayır, o ben değilim ki, o Tuğba.
Şunu.